Allah Celle Celaluhu'ya hamd, seçtiği kullara selam. Bu yakınlarda Mehdi konusu çok işleniyor. Hilafet ve imamet konusu. Hilafet işlense de imamet işlenmediği için mecburen bu videoyu yapmak zorunda kalıyorum. Hilafet, imametin devamında gelen bir olgudur. Yani onun yerine geçen bir mefhumdur. Onun hilafeti, imametin yani halefi manasında, mahrecinde söylenir hilafet. İmamın olduğu zamanda imamın imamet vasfını ispat noktasında bir kişi bir kişi imametini ısrar ve ispat ederse bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yerine, yani ümmetin ümmete önder olma vasfını taşır. Bu Kur'an-ı Kadim'deki ayetlerle, hadislerle desteklenen bir durumdur. İçinizden çıkan ulul emir, imam kılacağım ayeti, imamlarınızla bu iyi yöndekilerin başka, kötü yöndekilerin imamı. Her kariyerin bir imamı vardır. O da var. İmam-ı Rabbani Hazretleri bunu açıklar. Yalnız bu imametin ısrar ve ispatı ehl-i nübüvvet olma durumudur. İmamınız sizden olduğu halde haliniz nice olur. Yani bu buradaki imam Mehdi. Ehl-i nübüvvet. Yani burada imam şeyi geçiyor ama Kur'an-ı Kadim'de de bunun karşılığı ayetler elçi vasfı olarak geçiyor. İmam önder, elçi. Çünkü bir ayetle, yani bir vahiyle, ayet derken Allahu Teala'nın bir delili o manada. Yoksa yeni bir kitap, yeni bir şeriat kabilinden değil, imametimi ısrar ve ispat için Allah Celle Celaluhu'nun bize vahyettiği ilahi kelamın aktarılması durumu. Biz bunu aktarmakla beraber, yani vahiy aldığımız yönümüz Nebi, elçilik vasfını açıkladığımızdan dolayı, vahiyi açıkladığımızdan dolayı nübüvvet kemalatını ispat etmiş oluyoruz.
Nübüvvet kemalini ispat eden kişi mansıp sahibi ise imamete geçilir diyor Mektubat-ı Rabbani'de İmam-ı Rabbani Hazretleri. Şimdi şimdi İsmail Ağa cemaati Cübbeli diyor ki akşam kalkacak sabahleyin Mehdi olacak. Oh ben Mehdi oldum. Yok öyle bir böyle bir Mehdilik yok. Bir çalışmanın ürünüdür nübüvvet kemalatı. Ama tabii her çalışana da verilmiyor. Bu sevk, sevk-i ilahi, bu çalışma durumu, tefekkür durumu sevk-i ilahi ile, ilhamatla yönlü Allah-u Teala'nın yönlendirmesi olduğu için bu çalışmanın içine girdim ben. Yani bu sevk-i ilahi ileydi. Yani vücut yüzleri itidali bir kere. Velayet erbabında mesela bu yok. Vücut yüzleri itidalinden sonra küfre dönme durumu yok. Yani nübüvvet ehlinin küfre durum, dönme durumu yok. Velayet erbabının küfre durum, dönme durumu çok. Kaldı ki muavvezene olmuş olsa Mahmud Efendi dahi söylediği sözlerle küfür durumu. Ama niyetiyle inşallah Allah'tan dileğimiz e, söyledikleriyle değil niyetiyle muavvezene olsun. Niyeti, niyetinin iyi olduğunu biliyoruz. Yani onun makamatı böyle sabit bir makam değil. Zıl kemalatın sabit bir makamlığı şuyu bu yok ama hal ehlidir, kalem kaldırılmış zatlardır. O söylenilen sözlerin hükmü yoktur deriz biz. Yani çünkü o çok evliya velayet erbabından, evliya dediğiniz velayet erbabından böyle abuk subuk sözler sadır olmuştur. Şimdi buradaki buradaki meselenin derinliği Mehdi'nin ehl-i nübüvvet olması, bu ehl-i nübüvvet durumunun da başta alimler ve arifler için iman küfür mesabesinde bir duruma sokması. Yani iman küfür mesabesinde bir duruma sokması. Bunu yani ee, yani Mehdi işte sonradan meydana çıkacak, sonradan Mehdi olduğu anlaşılacak. Böyle bir durum yok. İmamet vasfını kazanan kişi kemalatını ispat ve ispat etmek zorundadır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zaten bin dört yüz kırk beş sene öncesinden onu ısrar ve ispat ediyor zaten. Bir de ismiyle ilgili, Cübbeli'nin ve diğer şeylerle ilgili.
İsmiyle ilgili yani neshetme durumu var. Bakın sizi kandırıyor şerefsiz. Yani nübüvvet ehli diyemiyorlar. Bir de yani Mehdi'nin ismi şöyle olacaktı, babasının ismi böyle olacaktı diye bir şey yok. Yani bir yerde mutlaka tıkanır. Yani niye tıkanır? Gerçek bir Mehdi olmasa. Şimdi sağ yanağında, şurası da sağ yanağında. Şuram, şuram sağ yanağım. Biraz az bir şey belli, belli belirsiz oluyor şu an. Sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi bir işaret vardır. Şu an belli belirsiz mavimsi gibi böyle böyle beliren bir şey var. Şuraya doğru geliyor mesela, bak böyle böyle gelen bir şey var. Bir de yukarıya doğru da giden bir şey var. Şuraya doğru. Şimdi önemli değil. Bu videoda tam manasıyla belli olmasa da diğer videolarda sağ yanağında inci yandıran yıldız gibi bir işaret vardır. Hadis-i şerifi. Onun sağ yanağındaki işaret Musa Aleyhisselam'ın, Musa'nın yanağındaki yıldız gibidir buyuruyor Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi böyle bir işaretin, böyle bir hadisin karşılığının çıkması, karşılığının çıkması ilmi safhadan aynı, aynı olarak çıkması aynen yakın safhaya çık, geçmiş demektir. Aynen görülmüş demektir. Böyle bir delil. Böyle bir delilin kaç kişide olacağını söylüyor Resulullah. Yalnızca bir kişide. Şimdi bu kişinin karşısına bu kişinin karşısına devamlı gözüken, şimdi ara ara beliriyor o yıldız gibi, şua gibi şey. Bir sürü şahit var. Canlı görenler bir sürü. Ama videolarda da var. Fotomontaj olduğunu ispatlarsa beni de nesetmiş olurlar, ilzam etmiş olurlar. Ama şöyle bir durum var. Bu aynen aynen yakın safhaya geçmiş bir durumu tutup da babasının ismi Abdullah olacak diye nesedemezsin. Aynele çıkmış bir durum var. Diyor ki aynı olur demiyor. Benzer diyor. Aynı olur deseydi ismini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem radıyallahu anh o sır olarak saklamazdı. Benzer diyor. Benim babamın ismi Allah'ın ayı Ramazan. Resulullah'ın babasının ismi Abdullah, Allah'ın abid kulu. Bu Allah'ın ayı. Resulullah'ın gökteki ismi Ahmet. Yerdeki ismi Muhammed. Aynı saftaş isim. Benim ismim Ahmet.
Annemin ismi mana itibariyle aynı çıkıyor. Amine Rafiye, Ramazan Rafiye, Abdullah Amine, Ahmet Muhammed. Şimdi aynı yakın bir safha olunca bunu kabul etmek zorunda kalırsın. Bunu kabul etmek zorunda kalırsın. Aynı yakın bir safa geçen bir şey koyduğun zaman. Yani e, benzetmek istemiyorum. Yani bu e, nasıl diyeyim? Bu öne çıkarılan bir kart gibi. Yani bir koz gibi. Öne, öne çıkarılan. Bu koz çıktı mı bu kozun arkasındaki deliller otomatikman kabul gerekiyor. Ne oluyor? Şimdi bunun arkasından ne bakarsın? Böyle bir delilin arkasından bakılması gereken durum ne? Yani e, Mehdi'nin işareti var. Mehdi ne yapacak? Nübüvvet kemalatını ispat etmiş olması lazım. Nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Mektubat-ı Rabbani'de geçen ibarede noktadan maksada açıklayan tek benim. Tek benim. Nübüvvet kemalatının usulü beşarete gelince o ancak bir noktayla ifade edilebilir. Bunu, bunu bunların efendileri, efendilerin efendileri, efendilerin de efendileri açıklamış değil. Yalnızca buna muttali İmam-ı Rabbani. Bunu da söylememiş. Kendisi, kendisi insanlara, insanlara e, nabzet bir vahiy almadığından belki de. Yalnızca nebilik yönü var. Elçilik yönü yok İmam-ı Rabbani. Ama nübüvvet yönü var. Onun için diyebiliyorum ki mesela kıyas ediyorlar İmam-ı Rabbani ile filancıyı şunu bunu mu kıyas götürmez. İmam-ı Rabbani'nin durumu kıyas götürmez. Aynı zamanda Mehdi benim kitaplarımı okuyacak, bana tam manasıyla bir hak verecek diyor. Kaldı ki ben mektubatla saldırıyorum. Bir, ya, bir kitap yazsaydım mektubat yazardım ve siz onu siz şerefsiz adi oğlu adiler, din şerefsizi, din haysiyesizi, din kahpesi, İsmail Ağa cemaati, ulama heyeti köpekleri, adi borsacı, adi borsacı cübbeliniz, borsacı derken halka arz etti ya İsmail Ağa'yı. Parayla tanıştırdı. <laughs> Ondan borsacı diyorum ben ona. YouTuber lakabı vardı ama borsacı diyorum ben ona. Ne oldu?
Kabul etmezdiniz. Ben bu mektubatı yazsaydım, bu zamanda böyle mektubatın müellifi ben olsaydım kabul etmezdiniz. Yani mektubatla savaşıyorum. Yani sizin üstünüze mektubatla, ispatlarım mektubatla. Ama ya yiyin ya da kabul etmiyoruz deyin, olur bitin, biter. Ama tabii bununla olur biter ama bunun arkasında e, Mehdi'nin elçilik vasfı var. Hiçbir şey olmasa, hiçbir şey olmasa bir bana vahyolunu diyen bir insan var. Onun siz karşısına çıkıp nesedemiyorsunuz, ilzam edemiyorsunuz. Ve kabul safhasında görmemezlikten geliyorsunuz. Mehdi ehl-i nübüvvettir diyemiyorsunuz. Niye? Dediğiniz zaman küfre gireceğiniz, demezseniz küfre girmeyeceğiniz. He? Böyle mi olacak zannediyorsunuz? Bu din kahpeliği. Bu şerefsizliğin, yani böyle bir zatın görülmeme durumu. Ha, saftirik gibi gözükmeler bilmem ne. Ama bir şey söylüyorum. Bak bir, bir ipin ucunu yakaladı Saadettin Usta Osmanoğlu. Resulullah buyurduysa kimse dememiş. Ebu Bekir dememiş, şu dememiş, bu dememiş. Kaldı ki işte Zeyd'in oğlu, oğlunu ordu komutanı olarak atıyor. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ali, Hazreti Osman, Ebu, Hazreti Ömer onun emrinde savaşa giriyorlar. Kimse de bir şey demiyor. Kaldı ki Mehdi için birçok nebiden de üstün diyor Mehdi, Mehdi için Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh. Onun da sırrını açıkladım. Niye birçok nebiden üstün? Elçilik vasfı var. Bir de Muhammed'in nübüvvet var. Her nebide nübüvvet vardır ama her nebide Muhammed'in nübüvvet yok. Mesela Musa Aleyhisselam'ın takip edenlerin arkasında Musa Aleyhisselam'ın nübüvveti var. Hani onun izinden giderek. Ben de Resulullah'ın e, kemalatı var. Benim izimden gidecek, yanılmayacak mahreci yalnızca Mehdi için geçilecek, geçerli. Mücedditlik nerede kaldı lan? Şerefsiz cübbeli. Din şerefsizi. Din haysiyetsizi. Din kahpesi. Ama dünyada seni şakşaklarlar.
Ama ahirette çok dua alacaksın. Cehennemde beddua alacaksın. Diyecekler ki senin o peşinden gidenler, Ya Rabbi bize verdiğin azabı bu adi oğlu adiye iki kat ver. Senin için. Hiç durmayacak o. Kulaklarında o yankılar sana cehennemde bu sen dünyada uymazsan bana o Cevat Akşitler benden alacağınız olsun. Size yemin ediyorum. Vallahi, billahi, tallahi sizin peşinizden gidenler diyecekler ki Ya Rabbi bizi bunlar saptırdı sizin için. İsmail Ağa'nın hocaları için, Cübbeli senin için, Cevat Akşit senin için, Mustafa Atmaca senin için, Kerem Önder senin için, Hüseyin Çevik diyeceğim, hoca değil ama Hüseyin Çevik yavşaklığın, yağcılığın için diyeceksiniz ki takipçileriniz size diyecek ki Ya Rabbi bize verdiğin azabın iki katını onlara ver. Bizi bunlar saptırdı. Ben hakikat namına kendimden bir şey koymadım. Yenilmedim. Yenilmeyeceğim. Resulullah Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in beyanlarını okudum. Yani okudum derken aktardım yani. Okudum derken aktardım manasında okudum. Ağzından öyle çıkıyor. Resulullah'ın beyanlarının manasını aktardım. Siz onun tersine hükmettiniz. Ben Resulullah'ın beyanı üzere söylemlerini, eylemlerini açıkladım. Bunları açıklarken de en ufak bir hakikaten milim geri adım atmadım. Atmayacağım. Siz şu halinizde isterseniz kafanızı secdeden, secdelerden ayırmayın. İhlas namına ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İsmail Ağa'nın kafaları kazıtan harici cemaat olduğunu bildiriyor. Onu da beyan ettim. Ki Deccal'e tabi yetmiş bin alim olduğunuzu siz kendiniz ikrar ettiniz. Kendiniz söylediniz. Kendiniz ama Cübbeli ve cemaat ileri gelenleri video çekti söyledi. Ben de onları kayıt altına aldım. İlmi bir cemaat böyle bir şeye düşemez. İlahi sevkle bunlar kendilerini göster dedim ve paçanızdan yakaladım. Siz sapık bir cemaatsiniz. Amelleri üstün olan sapık bir cemaatsiniz siz. Amelleri üstün olan sapık bir cemaatsiniz. Sizin sapıklığınızın hidayet zannınızın önüne bir şey geçemiyor.
Kıyısından köşesinden Saadettin Usta Osmanoğlu bunları anlamış. Boyun bükeceksiniz. Yalnızca boyun bükeceksiniz. Yalnızca benimle ülfetiniz şu olacak. İşittik, itaat ettik. Tek başka bir şey duymak istemiyorum. Kimse şöyledir böyledir. Yanımda hiç kimse ah- ahkam kesmeyecek. Ne diyorsam o. Ne diyorsam o. Kurtuluş böyle. Alacaksın. Bunları alacaksın. Hepsiyle çekip gideceksin. Allahu Teala'nın senden soracağı var ahirette. Ve senin diyeceğin var. Hani dediklerimin hepsini kabul etsem bile, sırtın bana dönükse, benim önümdeysen, sırtın bana dönükse, benim arkamda değilsen, ahirette paya, ce, ahirette cehennemde payına düşen pay, cehennemde payına düşen pay şu olacak. Keşke elçiyle bir yol tutsaydım. Bu olacak. Bu kadar basit. Bu alimler için geçerli. Bu Allah'ın fazlıdır. Dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.